Merhaba arkadaşlar. Evet, Survivor'da bugün veda eden isim belli oldu. 4 kişinin birbiriyle yarışarak ve son iki düelloya kalan, son düelloya kalan Serenay ve Zeynep birbiriyle yarıştılar. İkisinin yarışma sonucunda biri Survivor'dan veda eden isim oldu. Şimdi gelelim veda eden kim olduğunu bakalım.
Zeynep Alkan oldu. Zeynep.
Evet. Gördüğünüz gibi Survivor'da veda eden isim şu anda gözyaşlarıyla maalesef kendi içindeki hislerini döküyor. Şimdi biraz videosunu açalım.
Tempoda bu kadar fazla zaman geçirince gerçekten onlardan ayrılacak olmak beni en çok üzen şey.
Evet. Gördüğünüz gibi üzüntü içerisinde hüzün dolu anlarıyla maalesef içindeki duyguları dile getiriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Survivor'da veda eden isim Zeynep oldu. Şöyle açalım videoyu. Evet. Maalesef Zeynep Survivor'dan veda eden isim oldu arkadaşlar. Yani büyük bir üzüntü ama maalesef yapacak bir şey yok. Bu Survivor'ın hayatı böyledir. Biri kalır, biri gider. Derken bu şekilde yol aldı gitti. Arkadaşlar, sizce veda etmeyi kim hak ediyordu? Zeynep hak etti mi? Hak etmedi mi? Bu konuda yorumlarda buluşalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.